Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 21K cevherimiz var. Yine paket açılımı yapacağız. Şöyle bir hocam uzatmadan bir mağaza diyelim. Şimdiden arkadaşlar bol şans dileyin bu arada. Şöyle bir hızlı bir şekilde bir paketlerimizi gezelim hocam. Abi şunu geri çık. Hiç FC Points'le paket açmaya gerek yok. Hiç para harcamaya gerek yok arkadaşlar. Zevkini çıkaracağız sadece oyunun. Arkadaşlar ben ilk baştan şuradan 3K'lık acaba paketten kaç kaç arası 106 yok. Ha, olası ödüller. Abi hiç gerek yok. Hiç riske atmaya da gerek yok arkadaşlar bu arada. Şöyle hızlı bir şekilde devam ediyorum. Bakıyorum. Burayı da geçelim hocam. Şöyle öne çıkanlardan arkadaşlar şöyle bir bismillah diyelim. 109 115. Hadi bakayım. Bu arada Bayern Münih geldi. Bu haftada. Abi tümünü aç. Şöyle devam et, yansın. Bize yanması yeterli. Bize yanması yeterli abi. Aynen öyle. Almanya, stoper, Bayern Münih ve Jonathan Tah 113. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar, sonunda çıkardık 113. Jonathan Tah, bir hayırlı olsun alırım arkadaşlar. Bir hayırlı olsun alırım. Çok iyi oldu be bu. İşte bu be. Abi sonunda be, sonunda. Şöyle bir kulüp demeyelim mi hocam? Şöyle bir bakmayalım mı? Abi Jonathan Tah geldi. Tah Tah. Abi şöyle aldık. Attık Tah'ı. Neyse abi. Vallahi bu arada efsane oldu. Acaba derece yükseltmemiz var mı? Derece yükseltmelerin hepsi 660 tane var. 2 yükselttik mi 115. Üçüncüye yetişmiyor maalesef. Abi şimdilik şöyle bir King Baba kalsın. Hiç değiştirmeye gerek yok. King kalsın abi. Taha alacağız. Hiç sıkıntı değil hocam. Devam ediyoruz. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bir ödül tamamlamışız. Şuradan da bir 200 cevherimizi alalım hocam. Aynen öyle. Ve arkadaşlar şöyle tekrardan, pardon oyna dedik. Pardon abim. Hocam bir geri gelebilir miyiz? Şuradan bir mağaza diyelim. Tekrar devam edelim. Şöyle bir abi şu paketi açmayacaktım. Şimdi Tah çıkarınca bu arada açasımız geldi. Şu devam et dedik. Aynen öyle hocam. Geliyor mu? Ah be, yan be. 109 abi bizi sevindirmez, mutlu etmez. Bizi mutlu etmez. Şöyle bir öne çıkan dedik hocam tekrardan. Şöyle arkadaşlar <clears throat> pardon. Şöyle baktım abi. 15K cevherimiz var. Abi iyi de bir şey çıkarmışken iki tane 7.5'luk patlatacağız. Şöyle 7.5K.
Haydi abi. Bol şans dileyin. Basıyoruz arkadaşlar. Sizlerle beraber. Bastık hocam. Tümünü aç dedik. Devam et dedik. Haydi abim. Bir kaleci vermez misin be? İngiltere. Sol bek. Kim bu? Abim, abim, abim. Ne işin var senin orada? Ne işin var? Abi bizim ihtiyacımız olan şöyle bir forvet bakıyorum. Forvet, forvet, forvet. Pizarro, Harry Kane. Haydi be abim. Haydi be abim. Geliyor mu? Abi bu sefer geliyor. Tümünü aç. Devam et diyoruz. Hadi abim. Geldi abi, bu sefer geldi. Abi sol bek deme. Abi sol bek deme. Sol bek deme hocam. Hocam ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Bu kadar bitiremezsin bizi be. Ah be abim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada berbat ötesi oldu. Yani 3K'lıktan Jonathan Tah çıkarıp abim bundan da bunu çıkarmak gerçekten. Şöyle bir elimizdeki oyuncuları bir takasa verelim. Şöyle bir takas diyelim hocam. Şuradan takasa basalım. Abi tabii ki Tah'ı vermiyoruz. Şöyle 250 tane oldu bu arada. Şöyle hocam takas diyelim. Abi bir dakika, bir takas diyelim hocam. Aynen öyle. Bu arada bir kadroya bakıp şöyle bir kadromuza bakalım. İhtiyacımız olan oyuncu arkadaşlar ilk başta sağ bek, kaleci, Forlan. Bunun üçü değişecek. Yani 118 olmak istiyorsak bu 3 oyuncu değişecek. Ben şöyle oyna deyip canlı etkinlikler diyorum. Şöyle muhteşem dönemler diyelim. Hocam şuradan bir galeri dedim. Şimdi şöyle bir baktım. 250, 120 daha ne yaptı abi? 370 yaptı. Şimdi bu tamam, hayır. Bu hayır. Kale 112 ne yapar abi? 5 yok. Gereksiz. Şöyle bir Bayern Münih'e tıklayalım abi. Bu arada Real Madrid futbolcular da pahalı bu arada arkadaşlar. Yani şaka bir yana. Abi 450'lik Jonathan Tah çıkarmışız. İlkay değil abi. Bu da değil abi. Forvet Leva var. Yok arkadaşlar ya, neyse kalsın. Biz abi Tah'ı kadromuza koyarız. Biriktirmeye devam ederiz. Paket açmaya devam ederiz. Video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. 2500 abone. Bundan sonraki hedefimiz. Herkese iyi seyirler.